Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün Tropical Resort Tycoon oynarız. <laughs> Arkadaşlar ve bugün artık bu oyunu bitirmemiz lazım. Artık bu kaçıncı bölüm bilmiyorum. Umarım bugün bu oyun biter. Bayağı bir para biriktirdim. Şimdi içeri girip size göstermeye çalışacağım. Kapı açılmıyor abi. Bayağı bir para biriktirdik arkadaşlar. Çalışanlarımız, gerçekten üzgünüm, gidiyorum ben. 18 milyon param var. Artık bu oyun bugün biter. Dostum ben sana diyeyim, oyun bitmez. Bence 18 milyona biter herhalde. Arkadaşlar bu videoda bugün bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Villanın orada yeni bir yer vardı ya. Mahvolmuştuk. Oraya gidiyoruz arkadaşlar. Orayı tamamlamaya. 33.1 milyon benim tatil köyümün net değeri var. Panda'da da 2.5 milyon. Benim çok kısa sürede otel biter arkadaşlar. Birazdan bitecek oyun. Oyunun kendisini çok severdik. Umarım videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız. Son video bu oyunla alakalı. Güncelleme gelirse çekeceğim artık. Abi bunları bir alalım artık, bitsin ya. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Arkanıza yaslanın. Bakalım bu oyunun finali nasıl olacak arkadaşlar. Vay vay. Sanırım çok pahalı, her şey çok pahalı. 14 milyon param var. Dostum ben sana diyeyim, bitmeyecek. Biter biter. Oo, yukarı kadar çıkıyor mu abi? Efsane bir şey. Galiba deniz feneri inşa ediyoruz. Vay, güzel oldu. Bakalım burada başka bir şey var mı? Aşağıda var. Deniz feneri inşa ettik arkadaşlar. Baya güzel oldu. Bir bu eksikti zaten. Koca oteli yaptık, bu kalmıştı. Çok az bir şeyler kalmıştı ve helikopter. Bana helikopterim var benim. 3.500. Allah, 3.5 milyon para verdim. Dostum aldın mı sonunda dostum, mutlu musun? <laughs> Çok mutluyum. Bu helikopteri bayağı bir beklemiştim. Bir takipçim yazmıştı abi oyunun sonunda helikopter var diye. Evet, çalıştırıyorum. Şimdi villaya gidiyoruz arkadaşlar. Oradaki yarım kalan işlerimizi de hallediyoruz. Bugün para bol ya. 9 milyon var. Her şeyi alacağım. Burada bir iki tane bir şey kalmıştı galiba. Allah, bu helikopteri nasıl indireceğiz? Bu nasıl bir helikopter? Abi bu oyundaki ne uçak ne helikopteri niye kullanamıyorum ben? Allah. Şurada durursam, çakılmazsam çok iyi olacak. Dostum beni almaya gelecek misin dostum? Bekliyorum. Bekle dur, birazdan geleceğim. Önce bir helikopteri sürmeyi öğrenmem lazım. 3,5 milyon para verdim buna, nasıl kullanacağımı bize bile çözemedik ya. Şuraya ineceğiz ya, hadi in. Hadi helikopterin başına bir şey gelmesin. Allah bismillah, Allah geçmiş olsun. Daha yeni almıştık, taksiti bitmedi. Arkadaşlar paramızı çektik. Buradaki yarım kalan işlerimiz üst kattaydı yanlış hatırlamıyorsam. Aa, ben aldım mı bunları? Bak burada var. Gold Dropper, Ultra Dropper, Ultra Mega Dropper. Dostum ne yorulduk be dostum, ne uğraştık be dostum. <laughs> Harbiden ya.
Bitti panda. Arkadaşlar villanın işi bitti. <laughs> Aa, gözlerim yaşarmaya başladı. Bu oyunu çok sevmiştik. Uzun zamandır oynuyorduk ve bugün finaline geldik. Abi hala bitmiyor. Bir tane daha bir şey var. 3,5 milyon arkadaşlar. Para bitti, 5 milyon kaldı. Ne aldım ben? Botların olduğu yerde bir şey aldım. Denizde rampalar yaptık galiba. Buna gündüz baksak daha iyi olacak gibi. Arkadaşlar burada parti bot var ya 349 Robux. Bunu almayacağım. Bunun yerine havalimanının orada uçak F-16 jet var. Onu almaya çalışacağım. Savaş uçağı. Şimdi şu denize bir şey kurduk. Ona bir bakalım. Oyun bitmiyor arkadaşlar. Bakalım ne yaptığımızı da çok merak ediyorum. Dostum nasıl bir şey yaptın dostum? Böyle rampalar koyduk. He, tatil köyünde hız botlarıyla yarış düzenliyoruz panda. Rampadan uçuyorlar herhalde. Şimdi test edeceğiz arkadaşlar, bakalım. Vay, bakalım nasıl uçuyormuş. Oo. Arkadaşlar bayağı iyiymiş ya. 3,5 milyon verdik ama azıcık içime oturmadı değil tabii ki. <laughs> Çok para verdik. Ama eğlenceli yani, güzel, kötü değil. Şimdi ne kaldı? Havalimanına gideceğim arkadaşlar. Uçak alacağım. Şundan da uçak da. Dostum yap yap bitmez dostum. Benim bitti galiba panda. Dostum harbi mi? Harbi diyorum, bitti benim oyun. Şimdi son Robux'lu şeyleri alacağım. Arkadaşlar havalimanındayız. Havalimanındayız. Arkadaki uçağı almıştık. Evet. Oyun bitti diyorum da bunu da almadım. 1 milyona özel jet alıyoruz. Kalmıştı bunların hepsi. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Vay vay vay. Kullanırız bunu birazdan. Bekleyelim. Asıl yere doğru gidiyorum. İnşallah hayırlı ve güzel bir şeydir bu. Savaş jeti 499 Robux. Sizin için umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bir takipçim abi lütfen al diyor. Lütfen al diyor. Bakalım. Oba! Abi tatil köyünde bu uçağın ne işi var? Dostum nasıl? Ben çok şeyler kaçırıyorum şu an. Savaş uçağı geldi. F-16 bu bildiğin, bismillah. Allah. Oo. Süper Sonic. Yes. Abi drift atıyorum uçakta. Ben buna ne yapacağım arkadaşlar? Savaşa gidiyoruz. Bana senin mekana geliyorum. Savaş başlasın. Dostum bir tane bomba atarsan görüşürüz. <laughs> Yok öyle bir şey ya. Ateş etmiyor, ateş etmiyor. Düşmanlara saldırıyoruz. Oo, roket falan çok iyi. 221 basıyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Harbiden bu uçağı sizin için aldım he.
Ama daha hızlı gidebilir. Bence. Pandaya doğru gidiyoruz. İniş yapacağım panda, izin var mı? Dostum ayıpsın, mekan senin. Allah! Ya gitti ya. Ya bu oyun niye böyle uçaklar kullanılmıyor düzgünce ya? Dostum indim mi dostum? İndim indim. Çok güzel indim hem de. <laughs> Arkadaşlar helikopterle gidiyoruz. Zaten uçağa binme yeri yoktu. Panda helikopterle gideceğim, alacağım. Aha parkı yapmış. O panda senin daha hiçbir şeyin bitmemiş. Dostum çok iş var değil mi? Panda'nın Tycoon'da bir sürü iş var. Tepedeyim şu an, beni görüyor musun? Dostum vay selamun aleyküm. Aleyküm selam buramanda. İnişe geçiyorum, dikkatli ol. Helikopterin yanından uzaklaş. Biraz çılgın bir şoförüm de. Gel. Evet, panda mekanda görün arkadaşlar. Panda oyuna devam edecek ama ben daha devam etmeyeceğim çünkü benim oyun bitti. Bineceğim mi? Dostum nasıl bineceğiz? E'ye basman lazım panda. Zaten zorla kullanıyorum, şuna bin. Dostum bir dur dostum. Pervane çepesine niye çıkıyorsun? Pervane keser oraya bak seni. Ne yapıyorsun çocuk ya? Dostum oturamadım. Tamam hadi. Güzel, senin mekanda çok iş var bende. Yap yap bitmez. Şimdi benim mekana bak. Nasıl? Dostum be, bu ne dostum? Deniz feneri, helikopteri oradan aldım. Balıkçı tekne yerim. Otelim. Havalimanı, bak şimdi sana uçaklarımı göstereceğim. Atla aşağıya. Atla. Atla Allah, uçuyoruz. Gitti çocuk. Aha burada. Dostum gidiyordum. <laughs> Arkadaşlar ben niye kullanamıyorum bu oyunda? Uçak, helikopter kullanamıyorum abi. Sana şimdi savaş jetimi göstereyim. Özel jete binek arkadaşlar ve oyunu bitirelim. Daha alacak hiçbir şey kalmadı. Bak bu savaş jeti. Dostum bu ne? <laughs> Dostum bu ne? Abi fena. Bak şimdi 499 Robux verdik bana. Bak. Üf, çok havalı arkadaşlar ya. Bir de ateş etme özelliği falan olsa daha güzel olacaktı. Aa, yine mi ya? Yine mi ya? Allah'ım ya Rabbim. Oradaki son özel jeti de kullanalım. Dostum belki binebilirim. Bence ona binebilirsin. Helikopter gibi olabilir.
Koltukta ya buna da mı binilmiyor? Ama kötü bu yani. Bunlar binilmesi lazımdı. Neyse buna da binemiyorsun. Dostum olsun. Bunu da göstereyim size arkadaşlar. İçi bir acayip. Bu da özel yolcularımızı tatil köyümüze getirdiğimiz uçağımız. Çok iyi ya. Oyunda bir güncelleme olursa tekrardan girerim arkadaşlar. Ama oyun zaten o kadar güzel ki adam daha güncelleme yapar mı bilmiyorum. Bu tarz oyunlarda bulmamızı gene istiyorsunuz. Bu tarz oyunlar bulacağız, merak etmeyin. Like atmayı yeter ki abone olmayı unutmayın. Şuraya uçağı indiriyorum ve videoyu da bitiriyorum. Otelin önüne uçağı indirdim. Muhteşem bir iş yaptım. Evet. Bitiriyorum. Dostum bitti mi? Bitti benim. Bitiresim gelmiyor arkadaşlar. Oyunu çok sevmiştim ama gerçekten de bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. 1.3 milyon para birikmiş. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tarz oyunlar yine sizin için bulmaya devam edeceğiz. Panda devam edecek oyuna. Ben devam etmeyeceğim. Güncelleme gelirse çekelim. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.